Hadi gelin bir hikayeye çıkalım birlikte. Bir kitap okuyalım Nietzsche'den. Adını soracak olursanız da şimdi söyleyeyim size. Böyle söyledi Zerdüşt. Hadi gelin başlayalım. Çevirelim yapraklarını ve okuyalım birinci kısmı. Zerdüşt otuz yaşındayken yurdunu ve yurdunun gölünü terk edip dağlara çıktı. Burada başını dinledi ve yalnızlığın tadına vardı. Ve on yıl boyunca da bundan usanmadı. Ne var ki sonunda dönüştü yüreği ve bir sabah tan yeri ağarırken kalktı ve güneşin karşısına geçip şöyle söyledi. Ey sen büyük yıldız, aydınlattıkların olmasaydı ne olurdu mutluluğun? On yıl boyunca buraya, mağarama geldin. Kendi ışığından da bu yolu aşmaktan da usanırdın ben olmasaydım. Kartalım ve yılanım olmasaydı. Oysa biz her sabah bekledik seni. Hafiflettik yükünü ve kutsadık seni bu yüzden. Bak, usandım bilgeliğimden. Tıpkı fazla bal toplamış arılar gibi uzanacak eller gerek bana. Armağan vermek ve paylaştırmak istiyorum. İnsanlar arasındaki bilgeler budalalıklarından, yoksullar da zenginliklerinden yeniden kıvanç duyuncaya dek. Bu yüzden inmeliyim derinliklere. Tıpkı senin akşamları denizin ardına geçip yeraltı dünyasında da aydınlanman gibi. Ey zenginler zengini yıldız, senin gibi batmalıyım. Ben de aralarına inmek istediğim insanların deyişiyle. Bunun için kutsa beni. Çok büyük bir mutluluğa bile kıskanmadan bakabilen ey dingin göz. Taşmak isteyen kabı kutsa ki altın sular aksın ondan ve taşısın senin sevincinin pırıltısını dört bir yana. Bak, bu kap tekrar boş olmak istiyor. Zerdüşt tekrar insan olmak istiyor.
Böyle başladı işte Zerdüşt'ün batışı.